Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda LGS sınavı ile ilgili merak edilen sorulara cevap vereceğiz. Aklınızda bulunan soru işaretlerini videomuzu izleyerek giderebilirsiniz. Video içerisinde yer almayan fakat aklınıza takılan soruları yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Diyerek ilk sorumuza bakalım. Evet, sınav ne zaman yapılacak? Sonuçlar ne zaman açıklanacak? Sınavımız 20 Haziran'da yapılacak. Sonuçları ise 16 Temmuz'da öğreneceğiz. Sınava girerken maske kullanılacak mı? En çok merak edilen konulardan bir tanesi. Sınav sırasında maske takılıp takılmayacağı konusunda henüz bir netlik yok. İlerleyen zamanda umuyoruz ki bu konu netleşecek. Bizler de sizlere buradan bilgi vereceğiz. Bu tür haberlerden anında bilgi alabilmek için kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir ihtimale karşı sınava maske ile girebilirsiniz. O yüzden deneme ya da soru çözerken maske takabilirsiniz. En azından sizin için alıştırma olabilir. Çünkü soru çözerken ilk defa maske takmak sınav anında size daha çok zorluk yaşatabilir. Evet, maske takarken nefes almakta zorlanıyoruz, gözümüz buğulanıyor. Fakat bu maskeyi takmaz isek hem kendimize hem de ortamdaki herkesi riske atmış oluyoruz. Diğer bir sorumuz, öğrenciler nerede sınava girecek? Her öğrenci kendi okulunda sınava girecek. Bu LGS tarihinde ilk defa uygulanacak olan bir uygulamadır. Bu durumun sizler için avantajı ve dezavantajı olabilir. Avantaj arz ediyor çünkü bildiğiniz bir yerde sınava giriyorsunuz. Okulların açık olduğu zamanlarda okulda deneme sınavlarına girdiyseniz çok büyük bir artıya sahipsiniz. Çünkü deneme sınavına giriyormuş gibi düşünün. Soruları daha kolay çözmenizi sağlayacaktır. Arkadaşlarınızla karşılaşabilirsiniz. Buna çok aldırış etmeyin. Zaten soruları çözmeye başlayınca herkes size yabancı gelecek. Ayrıca sınav bilgilerinize e-okul üzerinden ulaşacaksınız. Başvuruları nereden yapılacak? Başvuru ücretli midir? Tüm 8. sınıf öğrenciler için bakanlık tarafından merkezi olarak gerçekleştirilecek. Öğrenciler ayrıca bir işlem yapmayacaklar. Ayrıca başvurular ücretsiz, diğer sınavlar gibi bir ücret talep etmiyorlar. Sınav nasıl olacak? Sınav iki oturumda gerçekleştirilecek. İki sınav arasında 45 dakikalık bir boşluk olacak. Buradaki boşlukta öğrencilerimiz okul bahçesine çıkacaklar. Fakat veliler ile öğrenciler birlikte olmayacaklar. Zaten velileriniz bahçeye bile alınmayacak. Okulun dışında olacaklar. Sosyal mesafe korunarak öğrencilerin hava alması sağlanacak. Öğrencilerin yanında rehber öğretmenler olacak. Diğer bir sorumuz, sınavda yanımda neler bulundurmalıyım?
Dezenfektan ve maske bulundurabilirsiniz. Eğer yanınızda dezenfektan ve maske yoksa zaten okul yönetimi size bu araçları sağlayacaktır. Su, peçete, kimlik kartı, giriş belgesi. Burada giriş belgesiyle alakalı bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar, sizin çıkarmanıza aslında gerek yok. Çünkü yarım saat önceden sıra numaralarına göre giriş belgeleriniz masaya bırakılacak. 2 adet kalem, silgi ve kalem tıraş olmazsa olmazlarımız. Bunları muhakkak yanınızda bulunduruyorsunuz. Merak edilen diğer bir soru ise kimlik belgemde fotoğrafım yok, ne yapmalıyım? Arkadaşlar, hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Geçerli kimlik belgesinde, yani nüfus cüzdanı ya da TC kimlik kartlarında 15 yaşından itibaren fotoğraf bulundurulması şartı aranmayacaktır. Yani şu anda elinizde bulunan kimlik kartınızla sınava girebilirsiniz. Bilginiz olsun. Hangi konulardan soru gelecek? Evet, sizin de bildiğiniz üzere konularımız sadece birinci dönemi kapsıyor. Bakalım hangi derslerden hangi konularla karşılaşacağız? Türkçe dersinde söz varlığı, anlama, yazma. Matematik dersinde sayılar ve işlemler, üslü ifadeler, kareköklü ifadeler, veri işleme, olasılık, cebir. Fen bilimleri dersinde mevsimler ve iklim, dünya ve evren, DNA ve genetik kod, canlılar ve yaşam, basınç, fiziksel olaylar, madde ve endüstri, madde ve doğası. İnkılap tarihi ve Atatürkçülük dersinde ise bir kahraman doğuyor, milli uyanış, milli bir destan. Din kültürü ve ahlak bilgisi dersinde kader inancı, zekat ve sadaka, din ve hayat konuları karşınıza çıkacak. Evet, diğer merak edilen bir sorumuz ise okulumun bulunduğu şehirde değilim, ne yapacağım? Koronavirüsten dolayı şehir değiştirmiş olabilirsiniz. Fakat sınava girmek için okulunuzun bulunduğu şehirde olmanıza gerek yok. Çünkü nakil, zorunlu ikamet değişikliği, mevsimlik işçi, yurt dışından gelmiş olanlar, tayin nedeniyle yer değişikliği gibi mücbir sebeplerden başka illerde bulunan öğrencilerin sınava katılabilmesi için bu durumdaki öğrencilerin verileri il ya da ilçe Milli Eğitim Müdürlüklerine 15 Haziran'a kadar başvuruda bulunabileceklerdir. Diyerek videomun sonuna gelmiş bulunuyorum. Hepinize sınavınızda başarılar diliyorum. Umarım istediğiniz liseleri kazanırsınız ve çok güzel yerlere gelirsiniz.